Evet sevgili gençler, deneme sonrası yaşanılan o soğuk duştan bahsedeceğim bu videoda. Denemeden sonra sonuca bakıp bu netler gerçekten benim netlerimi ben mi yaptım diye içinin çöktüğü oluyordur. O an sanki kağıttaki sayılar düşmüyor, senin iç dünyanda bir anda aşağı iniyor. Moral sıfırlanıyor ve tabii ki zihin otomatik pilota geçiyor. Bu iş benden olmayacak galiba düşünceleri, sesleri içsel olarak seni zorlamaya başlıyor olabilir. Aslında o anda seni bu kadar zorlayan şey netlerin kendisi değil. O netlere yüklediğin anlam. Deneme evet teknik olarak sadece bir ölçüm aracı. Ama zihin onu çok hızlı bir şekilde kimlik testine dönüştürebiliyor. Ben kötü yaptım bir anda demek ki kötüyüme dönüşüyor. Netler düştü cümlesi zekam yetmiyor, kapasitem bu kadar gibi ağır etiketlere bağlanıyor. Yani sonuçtan doğrudan kişiliğe ve değerlerine atlıyorsun. Bu bir performansı alıp tüm benliğe genellemektir. Deneme sonrası çöken moralin arkasında çoğu zaman birkaç psikolojik dinamik vardır. Bunlardan biri o mükemmelliyetçiliği aramak. İçten içe iyi hissetmenin çok iyi yapmalıyım şemasıyla yaşıyor olabilirsin. Denemen kötü geldiğinde sadece canın sıkılmıyor. Sanki varlığın onaylanmıyormuş gibi hissediyor olabilirsin. İyi ama yetmez cümlesi her denemenin üzerine soğuk duş gibi iner. Bir diğeri etkileyen unsurlardan, düşüncelerden biri olaya bakıp denemeye bakıp o felaketleştirmeyi gerçekleştirmek. Bir denemede netlerin düşüyor, zihin hemen ileri sarmaya başlıyor. Sınavda da kesin böyle olacak. Bu gidişle asla kazanamam. Oysa ortada sadece bir kesit var. Ama beyin onu tüm senaryoya uygulama eğiliminde. Evet gençler, sadece sayıya kilitlendiğinde o denemenin sana anlatmaya çalıştığı asıl mesajı kaçırıyor olabilirsin. Oysa deneme aslında bağıra bağıra sana bak sorun nerede diye göstermeye çalışıyor. Ama sen sayının şokunda kaldığın için denemeyi kapatıp uzaklaşıyorsun. Moral bozulduğu için analiz yapmıyorsun. Analiz yapmadığın için de aynı döngü tekrar edip duruyor. Sonra da ben zaten gelişmiyorum düşüncesiyle iyice pekişmeye başlıyor. Ve süreç böyle devam ediyor. Burada zihinsel çerçeveyi değiştirmek çok önemli. Yani denemeye seni yargılayan bir hakim gibi değil, sana rapor sunan bir danışman gibi bakmayı denemelisin.
Bu deneme bana ne anlatmak istiyor? İşte soru bu. Ben berbatım cümlesinden çok daha işlevsel bir sorudur bu. Belki o deneme sana aslında bilgi eksikliğinden çok zaman yönetimi sorunu olduğunu söylüyor olabilir. Belki soruları biliyorsun ama sınavın ortasında kaygın artıyor, hızın düşüyor olabilir. Belki de denemenin başında değil, sonlarına doğru ciddi hatalar yapıyorsun. Bu da zihinsel dayanıklılık ve dikkatle ilgili ipucunu oluşturuyor. Net sadece kaç doğru kaç yanlış yaptın demiyor. Nasıl bir psikolojik durumda olmanla ilgili denemeyle seni açıkçası aynalıyor. İşte burada içsel motivasyon açısından da bu bakış açısı çok kritik. Kendini sadece yüksek net yaptığında değerliyim diye şartlarsan beyin her kötü denemede seni korumak için şu moda geçer. Madem kötü hissediyorum, o zaman denemeden kaçayım. Kötü sonucu da görmeyeyim. Yani canını acıtan şeyden kaçarken aslında seni gerçekleştirecek en önemli aracı kenara itmiş oluyorsun. Sonra da denemeyi görmeyeyim, sinirlerin bozulması noktasına geliyorsun. Kısa vadede evet rahatlatıcı ama uzun vadede sabotajcı bir çözüm bu. Buradan çıkmak için önce duyguyu kabul etmek gerekiyor. Denemeden sonra evet şu an moralim bozuldu, hayal kırıklığı yaşıyorum diyebilmek, bunu düşünmek duygunu inkar etmekten çok daha sağlıklı. Bu his geldi diye zayıf değilsin. Sadece bu his insani bir duygu. Sonunda mesele şuna dönüyor gençler. Denemeler senin karakterini ölçmüyor. O günkü performansını ölçüyor. O günkü potansiyelinin performansa dönüşmesini ölçüyor. Kim olduğun, düştüğün gün kendine ne söylediğinle çok daha belli oluyor. Ben bittim, benden olmaz dediğinde sistem kapanıyor. Bu çok can sıkıcı ama burada öğrenebileceğim bir şey var dediğin anda bu sistem ayakta kalıyor. Bu yüzden netlere değil gençler, denemenin sana verdiği mesaja bakıp öğrendiğinde moralin her düşüşünde biraz daha hızlı ayağa kalkmayı da öğrenmiş oluyorsun. İyi çalışmalar, kopmadan azimli bir şekilde çalışmayı ilke edinerek devam.
Audio Jungle.